Bugün önemli bir hazırlık yapmadım. Böyle daha basit konularla konuşmak istiyorum. Yani bir şey hazırlık yapmadan konuşmak istedim. Yani her şey için tabii insanın bir takım yetenekleri olması lazım, değil mi? Bence kesinlikle olması lazım bazı şeyler için. Ama bizim esas problemimiz, yani bu insanların esas problemi yetenek gerektirmeyen işlerde de sıkıntılar yaratmaları. Yetenek gerektirmeyen. Mesela ne? Dakik olmak yetenek gerektirir mi? Hayır, gerektirmez. O ne gerektirir? İnsanın kafasının çalışması, insanın ruhsal karşısındakine değer vermesi falan. Dakik olmak. Adama 8'de geleceğim diyorsan 8'de gideceksin. 3'te orada olurum diyorsan 3'te orada olacaksın. Bu birincisi. Demek ki dakik olmak yetenek gerektirmiyor. Peki etik çalışmak bir yetenek gerektiriyor mu? Yani emlak işi yapıyorsun, emlakçısın veya ne bileyim atıyorum bakkalsın. Etik olmak bir yetenek gerektiriyor mu? Hayır. Karakter gerektiriyor. Eğer karakterin varsa zaten sen etik çalışırsın. Değil mi? Dolayısıyla etik olarak çalışmak da herhangi bir şekilde bir yetenek gerektirmiyor. Başka ne olabilir? Mesela çaba sarf etmek. Bir şeyler için sürekli çaba sarf etmek. Bunun için bir yeteneğe ihtiyaç var mı? Hayır. İstek, ihtiras, arzu, bunların hepsi olması gerekiyor. İnsanlık falan gibi ama herhangi bir şekilde bir yetenek gerektirmiyor. Peki bir de sürekli negatif olan insanlar var mesela. Pozitif olmak. Pozitif olmak kadar güzel bir şey olabilir mi ya? Sen pozitif olursan karşıdaki de pozitif oluyor. Peki pozitif olmanın bir yeteneği var mı? Elbette ki yok. Pozitif olmak hem karşındakine hem de sana fayda sağlayan, insanların morallerini bozmayan, sana inanç aşılayan bir şey. Bunun için yeteneğe gerek yok. Bunun için insan olmak yeterli. Sadece insan olmak yeterli. Peki başka ne oluyor? Mesela kibar olmak. Yani kibar olmak için yetenekli mi gerek? Yani yetenekli insan mı? Hanımefendi, beyefendi falan diye konuşur, yaşlıya yardım eder falan filan. Hayır. Bunu yapmak için insan olmak gerekiyor. İnsan olmak gerekiyor. Kibar olmak için insan olmak bana göre yeterli. Yani bunun için herhangi bir yetenek, yani yetenek gerektirmiyor. Sıfır yetenek gerektiren işler bunlar.
Başka ne olabilir? Mesela destekleyici olmak. Ne demek destekleyici olmak? Yani bir yandaki bir arkadaşının açmış işleri kötü gidiyor. Gidip onunla konuşmak. Veya çocuğuna veya çocuğunun arkadaşlarına veya akrabalarına derslerinde ya önemli değil. Oğlum hayat sadece bu değil. Bak bu elbette düzelir. Gel şuna bir beraber şöyle bir bakalım. Bak bir de şu açıdan bak. Bu da destekleyici olmak. Köstekleyici olmamak yani. Destekleyici olmak sıfır yetenek gerektiren bir iş. Yeteneğe falan gerek yok. Bunun için de insan olmak yetiyor. Peki bir de en önemlilerinden bir tanesi, yani sen bir şeyi öğrenmek istersen senin yetenekli mi olman gerekiyor? Hayır, hayır. Sadece açık olman gerek. Yani öğrenmeye açık ol. Ben öğrenmeyeceğim. Ben kafama bilmem ne yapacağım. Hiçbir şey istemiyorum. Ben böyleyim. Ben dünya böyle, dünya şöyle. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Bu da yetenek isteyen bir şey değil. Bunların hepsi istekli olmak da dahil, hepsi sıfır yetenek isteyen, tamamen insani duygularla yapılabilecek işler. Ha, futbolcu olmak istersin, yetenek gerekiyor. Yani ben futbolcu olacağım deyip de futbolcu olunmaz. Biraz yeteneğin olması gerekiyor. Satranç oynayacaksın. Evet, kesinlikle yeteneğin. Yani ne gibi bir yeteneğin? 8-10 hamle, 20-30 hamle sonrayı düşünmen gerekiyor. Jimnastikçi olacaksan vücudunun bazı yetenekleri olacak. Ha, çalışarak olur mu? Olmaz. Sadece çalışarak bir insan futbolcu olamaz. Futbolcu olamazsın. En fazla ne olursun, ne olursun? Sana bir basket topu verirler. Nereden atarsan at. Eğer günde 500 kere, 1000 kere, 10.000 kere potaya bir şey atarsan, nereden bulursan sokmaya sokarsan o potaya bunu, gene de biraz yeteneğin varsa. Gene sadece çalışmakla olmaz. Karpuz atar gibi atarsın bu sefer. Yani sevgili dostlarım, birçok konuda hep diyoruz ki işte yeteneksizliğinden oluyor falan. Asla alakası yok. Yani bu insanlar, bu toplum, tamam mı? Yani yetenekle değil bunlar. Bunlar insan olmakla alakalı bir hadise. Yani dakik olmak için dediğim gibi kesinlikle gerek yok. Etik çalışmak için buna da yeteneğe gerek yok. Çaba sarf etmek için yok. Pozitif olmak için yok. İstekli olmak için yok. Öğrenmeye açık olmak için yok. Birilerine destekleyici olmak için yok. Kibar olmak için hiç yok. Bunlar yetenek gerektiren işler değil. Bunlar insan olmayı gerektiren işler. Gelin bugünden itibaren artık biraz daha insan olalım. Biraz daha insan olalım. Biraz daha destekleyici olalım. Kibar olalım. Dakik olalım. Etik olarak çalışalım.
Kimisi, kimin işine, kimsenin işinde gözümüz olmasın, kazandığında gözümüz olmasın. Biz de çalışalım, biz de yapalım. İstekli olalım bir şeyleri başarmak için. Çaba sarf edelim. Kıskanacağımıza çaba sarf edelim. Hepinizi çok seviyorum.
Ama yeterince sen kültürleriyle
YouTube kanalıma lütfen üye olunuz. Sizlerle büyüyeceğiz, sizlerle destek olacağız. Sizlerle böyle güzel sohbetler yapacağız. Kendinize iyi bakın.